Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Yeni bir Yusufeli videosuyla daha sizlerle birlikteyim. bir Mayıs İşçi Bayramı'nı da buradan tebrik ediyorum. Tüm emekçilere ve alın teriyle ekmeğini kazanan değerli Türkiye halkına buradan selam ve sevgilerimizi gönderelim. Ve Çoruh Nehri'nin bu eşsiz görüntüleriyle Yusufeli Barajı videomuza Maraş'tan başlamış olalım. Tekkale Viyadüğü'nün üzerindeyiz. Sizler için bu noktadan Tekkale'yi görüntülemeye çalışıyorum. Şöyle hafif de bir rüzgar var. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Fakat bugünlerde Yusufeli'nde yağışlar oldukça etkili olduğu için hava biraz rüzgarlı. Bugün tabi parçalı bulutlu bir hava var. Fakat önceki günde sizlerle yine paylaşmıştım. Yusufeli'nde yağışlar oldukça yükseldi ve bu nedenle de birçok köy yolu da yağmurlar, yağmurlara bağlı olarak ulaşıma kapanmıştı. Şöyle artık tabii bu köyde de insanlar yavaş yavaş binalarını söküp yeni yerlerine taşınmaya başlamışlar. Çatıların sökülmesinden bunu anlayabiliyoruz. Hemen baraj suları da zaten köyün dibine kadar çıkmış ve birçok tarlayı da zaten sular altında bırakmış. Şöyle eski İspir yolunda zaten görüyoruz. O yolun devamı İspir yoluna gidiyordu. Ve artık o yolda tamamen sular altında kalmış diyebiliriz. Bu iki üç günlük süreçte baraj suları çok da yükselmemiş fakat Haziran sonuna doğru baraj suları en yüksek seviyesine ulaşacak diye bizler bilgi aldık. Tabi yine sürecin devamında bakıp göreceğiz. Bu videomuzun ardından şimdi hemen Şöyle diğer tarafı da sizlerle paylaşayım. Zaten videomuzun devamında da ilçe merkezine gidip eski ilçe merkezine, orayı da sizler için görüntüleyeceğim. Şöyle gerçekten viyadüğü de çekeyim. Türkiye'nin en yüksek viyadüklerinden biri ve böyle göl manzarasıyla da bizleri karşılıyor. Çok rüzgar çıktı şu anda. Videomuzun devamında ilçe merkezinde görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, sıra geldi eski ilçe merkezini görüntülemeye. Cuma günü şu karşı tepeden sizlerle son gelişmeleri paylaşmıştım ve viyadük hakkında bilgiler vermiştim. Oradaki heyelan hakkında da ve yaklaşık iki gün geçmesine rağmen hala viyadük ayağı aynı noktada olduğunu görüyoruz. Artık bilmiyorum tabii viyadük viyadük demeye başladık fakat işte insanlar bu viyadüğün bir an önce tamamlanmasını bekliyorlar. Hani artık viyadük ayakları da suya gömülmüş vaziyette. Bilmiyorum suyun içinde de hani zemin etüdü yapılabiliyor mu? Viyadük ayaklarının sağlamlık testleri yapılabiliyor mu? Fakat inşallah herhangi bir sıkıntı yoktur ve viyadüğün bir an önce ivedilikle bitirilip halkın kullanımına sunulmasını bekliyoruz. Şöyle barajın geldiği Yusufeli ilçe merkezindeki son noktayı da sizlerle paylaşacak olursak, Cuma gününden bugüne çok da bir su ilerlemesi olduğu söylenemez. O gün sizlerle şu ileriki binanın hemen viyadüğün sağ tarafındaki evin çatısını göstererek o noktayı baz almıştık ve o günden bugüne hala çatı görülüyor. Belki yani bir metre yükselip yükselmemiştir diyebiliriz. Ve eski Dallas Oteli'ne doğru da bir çalışma olduğunu görebiliyoruz. Büyük bir ihtimalle eski Dallas Oteli iş makineleri tarafından yıkılıp demir aksamı alınacak. Şöyle Anadolu Lisesi de önümüzde yıkılmayı bekliyor. Burayı bıraktılar büyük bir ihtimalle. Fakat yani baraj suları bu noktaya çıkmadan yıkarlar diye düşünüyorum. Hafif de bu sırtta rüzgar var. Fakat diğer tarafı da sizlere göstermek istiyorum. Diğer tarafta çok rüzgar olduğu için sesi sonradan eklemek durumunda kaldım. Şöyle Kazıora Mahallesi'nde görüntülemiş olalım. Bildiğiniz üzere Kazıora Mahallesi'nde Hayvancılık yoğun bir şekilde yapılıyordu ve artık Kazora Mahallesi de tamamen sular altında kalmış bir vaziyette. Şöyle Yusufeli'ni genel bir açıyla tekrardan görelim. Karşıda ahırlar ve viyadük manzarası. Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destekte bulunursanız çok memnun olurum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.